Merhabalar, İğne ile Kuyu Kazıyorum'a hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok gösterişli bir oya anlatımı yapmaya çalışacağım. Ben oyamızı böyle petrol mavisi düz renk yazmaya uygulayacağım. Yazmam markası Reyyan, ipim markası Çizmeli. Böyle e, füme renkteki kesme boncuklarım var, onları kullanacağım. Sizler istediğiniz boncuğu kullanabilirsiniz. Kum boncuk kullanabilirsiniz. Kesme kristal boncuk da kullanabilirsiniz. İstediğiniz boncuğu uygulayabilirsiniz. Bu oyamıza her türlü boncuk gidiyor. Hemen modelimin yapılışına geçeceğim. Ondan önce parmağıma sardığım bandımı da söyleyeyim. Herhangi bir yapışkanlı bandı parmağıma ters sarıp boncuğa daldırıyorum. Böyle boncuklar yapışıyor. Boncuk alımım çok pratik oluyor. Sizler isterseniz koli bandı, yara bandı ya da çift taraflı yapışkanlı bant da kullanabilirsiniz. Benim parmağımdaki elektrik bandı nalburlarda ya da kırtasiyelerde bulunur. Tavsiye ederim, işiniz böyle daha kolay olacaktır. Oyamın ön hazırlığı olarak ilk önce zemin zürafasını yaptım. Şöyle görüntüyü netleştireyim. Zemin zürafasını yaptım. Üzerine K trabzanı yaptım ve K trabzanların üzerine bir sıra boş zürafa geçtim. K trabzanların detaylı anlatımı önceki videolarımda var, bakabilirsiniz. İki tane de dağımızı hazırladım. Bu oyamıza istediğiniz dağ modelini uygulayabilirsiniz. Bu şekilde yapmak isterseniz de bir önceki videolarıma bakabilirsiniz. Dağ anlatımlarım var. İstediğiniz dağı izleyip yapabilirsiniz ya da hiçbir şey uygulamadan dümdüz böyle sade bir dağ da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez, bu oyamıza her türlüsü yakışır. Şimdi hiç sözü uzatmadan hemen yapılışına geçiyorum. İlk önce şöyle iki dağ arasına altı tane zürafayı boş bırakmıştım. Şöyle bakın, altı tane zürafayı boş bıraktım. İkinci dağımıza başladım. Böyle bir görüntüsü oldu. İki tane zürafayı kenarda boş bırakıp ipimi şöyle sabitliyorum üçüncü zürafaya. Ben burada iki tane boncuk almak istiyorum. Orijinal modelde burada boncuk yoktu. Ben biraz daha gösterişli olsun diye buraya da boncuk alıyorum. Şimdi boncuğu aldım. Böyle bir görüntüsü oldu. Yanına minik bir tane düğüm atıyorum. Üzerine yuva yapacağım. Yuvamız boncuklara yapışmasın. İpimin düğümlü olduğu zürafaya geri dönüş yapıyorum. İçerisine on tane filiz yerleştirebileceğim bir yuva yapıyorum. Çok aşırı büyük bir yuva olmasın. Ve şöyle yapacağım. Yuvanın üzerinden şimdi iki kat daha geçeceğim. Sizler isterseniz tek kat da yapabilirsiniz. Ben biraz daha oyamız kalıp gibi dursun istiyorum. Şimdi ikinci katı geçtim. Oyamız ters yöne bakmasın diye geri döneceğim.
Boyunu ayarladım ve ipimi sabitledim. Şimdi yaptığım bu yuvanın içerisine ipimi geri düğümlüyorum. on tane filiz yapacağım. Ben çok aşırı uzun filizler yapmayacağım. Bakın bu boy yeterli. Orijinal modelde biraz daha filizler uzundu. Ben çok aşırı uzun filiz yapmayacağım. Şöyle dağımızın ilk filizine denk gelecek büyüklükte olması yeterli. Bu şekilde filiz boyunu ayarlıyorum. Elimle üzerine bastırdıktan sonra düğümümü sıkıyorum. Böylece filizler dönmemiş oluyor. Şimdi ben bu şekilde on tane filizi yuvanın içerisine yerleştirip geleyim. Evet, ben on tane filizi yuvanın içerisine yerleştirdim. Böyle bir görüntüsü oldu. Şimdi ipimi dağımızın ilk filizine uzatacağım. Şöyle boncuğumu aşağı itiyorum. Alt tarafta kalsın. Şöyle ipimi sabitledim. Yazmayı çeviriyorum. Hemen ilk filize ipimi uzatıyorum. Buradaki boy mesafesi önemli değil. Çekme yapmaması yeterli. Şöyle geçiş yaparken buradaki boy mesafesine dikkat edelim. Üzerine herhangi bir işlem yapmayacağız. O yüzden e, ne büyük ne küçük böyle bir yuva yaptım. Şimdi buraya iki filiz arasına bakın iki filizi yan yana getirdim. Böyle bir zürafa yaptım. Biraz da e, yuva görünümlü bir zürafa. Hafif bir tık zürafadan büyük. Şöyle yuvayı yaptım. Yuvanın üzerinden bir kat geçiyorum. Şimdi geri e, döneceğim. Tekrar üçüncü kat geçmiş oluyorum. Oyamız böylece kalıp gibi duracak. Bunu özellikle yapıyorum. Orijinal modelde bu şekilde değildi. Ben bu şekilde yapıyorum. Yuvayı yaptım. Şimdi buraya üçüncü filize geçiş yaparken ki boy mesafesi önemli değil. Buradan şöyle geçiyorum. İsterseniz daha uzun mesafe bırakabilirsiniz. Bu tamamen elinizin işçiliğine göre değişebilir. Dilerseniz böyle minik de bırakabilirsiniz. Benim elime göre şu anda minik bir geçiş yapmış oldum. Küçük bir zürafa oldu. Ve diğer iki filizi tekrar bir araya getirmiş oldum. Ve tekrar üzerinden geçiyorum ve geri dönüyorum.
Yani mantık şöyle, iki filiz yan yana getirip üzerine yuva yapmış oluyorum ve geçişleri normal yapıyorum. Tekrar bir geçiş yapıyorum. Yuva yaptıktan sonra iki filizi yan yana getirdim. Bakın böyle bir görüntüsü oluyor. Şimdi diğer e, filize geçerken de yine yuva yapıyorum. Ve tekrar geri dönüyorum. Bakın bir geçiş yapıp bir yuva yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Ortada bir geçiş var ve bir yuva var. Bir geçiş var, bir yuva var. Bu şekilde on tane filizin üzerinden geçiyorum. Tekrar geçiş yaptım. Bakın yuvadan sonra şöyle görüntüyü biraz daha netleştireyim. Ve tekrar diğer filize geçiş yaparak yuva yapıyorum. Ve geri dönüyorum tekrar. Tekrar bir geçiş yapıyorum. Son iki filiz kaldı. İsterseniz bu e, filiz sayısını eksiltebilirsiniz ama çifter çifter eksiltip çifter çifter arttırabilirsiniz. Şimdi oyamızı yaptıkça zaten model çıkmış olacak ve gerçekten güzel gösterişli farklı bir oya. Ben de ilk defa yapacağım. Son iki filizin üzerine de aynı şekilde yuvayı yapıyorum, üzerinden geçiyorum. Evet, bugün hava biraz yağmurlu, o yüzden tam görüntüyü tutturamıyorum. Ve yine yuvanın üzerinden geçiyorum ikinci defa. Böyle bir görüntüsü oluyor oyamızın. Buradan filiz e, dağımızın şöyle ilk filizine ipimi uzatıyorum. Böyle bir görüntüsü oldu. Yazmayı çeviriyorum. Buradan yaptığım ilk yuvaya geçiş yapıyorum. Ortalara doğru ipimi uzattım. Çok fazla kenarda değil. Ve bir tane şöyle minik pırpır yapıyorum. Minik filiz de diyebiliriz. Bu yaptığım pırpırın tepesine ipimi uzatıyorum. Kenara bir tane filiz yapıyorum. Bakın aynı boyda bir tane pırpır yapıyorum. Şu yaptığım son pırpırı böyle kenara doğru itiyorum.
Ve tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Evet, alt kısımda yine iki tane yapmam gerekiyordu. Ben bir tane yaptım. Orada bir yanlışlık oldu. Ben diğer motifte tekrar göstereceğim. Şimdi bir tane pırpırı yaptım. Kenarda boş bıraktım. İkincisinin tepesine geliyorum. Ve yine tepesine geldiğim pırpırın içerisine tekrar bir pırpır yapıyorum. Ben minik minik yap-, yapacağım. Sizler isterseniz daha büyük boyda da yapabilirsiniz. Böyle daha zarif duracağını düşünüyorum. Ve tekrar aynı boyda bir pırpır daha yapıyorum. Ve yine yaptığım pırpırın tepesine ipimi uzatıyorum. Şimdi ben oyamız için şunu söyleyeyim. İstediğiniz kadar bu oyayı büyütüp istediğiniz kadar küçültebilirsiniz. Dağ sayısını eksiltebilirsiniz. Bu arada dağ, dağ sayısını da ben sizlere söylemedim herhalde. on beş kutucuktan oluşuyor. on beş kutucuklu bir dağ yapıyorsunuz. Ve, e, bu orta pırpırlarını istediğiniz kadar sayılarını arttırabilirsiniz. Bakın şu anda bir, iki, üç sıra geçmiş oldum ve ben biraz daha ilerleyeceğim. Bunu beşe, altıya, yediye, sekize, ona kadar da çıkartabilirim. Bu tamamen dağımızın, e, sayısına göre bu orta motif şekilleniyor. İsterseniz on kutucuktan oluşan bir dağ yapın. E, buradaki orta motifin sayılarını azaltın. Modelimiz bittikten sonra da ben bununla ilgili bir şey söyleyeceğim. E, videoyu mutlaka izleyin. Gerçekten güzel bir model ve, e, herkesin yapabileceği bir tarzda. Ben biraz daha orta boyutta yapacağım. Yani çok aşırı büyük değil, çok aşırı küçük de değil. Yine yaptığım pırpırın tepesine gittim. Ve tekrar iki tane pırpır yapıyorum. Ve yaptığım pırpırın tepesine her zaman ipimi uzatıyorum. Böyle dümdüz bir görüntü olmasına da dikkat edelim. Ben bir tane daha yapacağım. Tam olarak dağımızla denkleşsin böyle. Bu pırpırların boyuna göre de bu sayı değişebilir. İsterseniz uzun yapın pırpırları, daha az yapın. İsterseniz böyle minik minik yapın, daha fazla olsun. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Tekrar tepeye geldim.
Tekrar tepeye geldim. Bir tane daha yapacağım. Dağımızla denkleşmesi için. Şimdi modele baktım. Ben biraz küçük yaptığım için bir sıra fazladan oldu. Orijinal modele göre. Orijinal modelde bu filiz boyları biraz daha büyüktü. Şimdi en tepeye yine geldim. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bu defa son olarak artık arttırma yapmayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra gittim, ilerledim. En tepeye üç tane filiz yapacağım. Buradaki filiz boylarını hafif bir tık büyük yapacağım. Bir önceki yaptığım pırpırlara göre bir tık büyük. Bu şekilde üç tane filizi yaptım. Ve şimdi aşağı ineceğim. Bakın ipimi böyle bir aşağı doğru yönlendiriyorum. Bir, bir alttaki pırpırın içine ipimi sabitliyorum. Aşağı indim. Bir tane pırpır yapıyorum. Ve yine bir aşağıdaki, bakın bir aşağıdaki pırpırın tepesine yine iniyorum. Ve tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Aynı boyda olmasına dikkat edelim. Oyamızda e, dengesizlik olmasın. Tekrar bir aşağısındaki pırpırın tepesine iniyorum. Ve yine bir tane pırpır yaparak tekrar aşağı ineceğim. Ve oyamı her zaman böyle düzeltiyorum. Dimdik yukarıya doğru bakması gerekiyor. Böyle bir e, başak görünümünde oluyor, sümbül şeklinde. Yine aşağı indim, pırpır yaptım ve tekrar aşağı inip tekrar pırpır yapıyorum.
Evet, bu şekilde bakın çok da güzel tatlı bir görüntüsü oldu. Şimdi zemine iniyorum. Bu aradaki geç e, şöyle şuraya da bir iniş yapayım. Evet, buradaki görüntü gayet iyi. Ben buraya ayrıca pırpır yapmayacağım. Çok iç içe karışmasın. Orijinal modelde burada pırpır vardı ve diğer kenarda vardı. Ben burada pırpır yapmayı unuttum ama aslında isabet olmuş. Çok fazla iç içe girecekmiş. Burası aslında ilk geçişte pırpır yapmayınca daha güzel oluyor. Siz de benim gibi yapabilirsiniz. Az önce orada unuttuğumu söylemiştim. İsabet olmuş. Oraya yapmayınca daha güzel oldu. Evet, ipim iğnemden çıktı. İpimi iğneme aldım. Bir tane boncuk aldım. Ve şöyle şu geçişin üzerine ipimi önce sabitliyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Orijinal modelde burada boncuk yoktu. Ben yine boncuk alarak geçiş yaptım. Ve yaptığım şu iki üç katlı yuvanın içerisine tekrar ipimi sabitliyorum. Ortalara doğru sabitliyorum. Bakın kenara sabitlemedim. Şimdi yine az önce yaptığım işlemlerin aynısını uygulayacağım. Küçük boyda pırpır yapacağım. Tepesine geleceğim ve ilk pırpırın yanına herhangi bir pırpır yapmayacağım. Oyamız çok iç içe karışmasın. Az önce yaptığım gibi ilk pırpırı böyle geçiyorum. Tepesine geliyorum. Yine iki tane pırpır yapıyorum aynı boyda. Ve yine yaptığım pırpırın tepesine gidip tekrar iki pırpır yapacağım. Yani şurada yaptığım işlemin aynısını buraya uygulayacağım. Ve bu diğer yuvalara da aynı şekilde bu sümbüllerden, sümbül mü deniyor, başak mı deniyor, bir görüntüsü var bu şey, oyamızın. Aynı işlemleri her bir yuvanın içerisine uygulayacağım. Şimdi dilerseniz ben videoyu çok fazla uzatmayayım. Bütün bu işlemleri yapayım. Daha sonra geleyim üst kısmına ne yapacağız onu göstereyim. Evet, ben oyamızın orta kısmını bu şekilde tamamladım. Ee, bütün motifleri aynı yöntemle yukarı çıktım ve aşağı indim. Böyle bir görüntüsü oldu. Ağımızın denk gelen filizine ipimi sabitleyeceğim.
Şöyle elimin üzerinde düzelterek böyle bir geçiş yapıyorum ilk filize. Çekme yapmasın ve kesinlikle çok fazla gevşek de olmasın. Normal boyda böyle bir geçiş yapıyorum. Ve bu filizlerin üzerinden de böyle normal boy zürafayla geçiyorum. Elimin üzerinde düzeltiyorum. Ve yine diğer filize geçiş yapıyorum. Şöyle hiç şeklini bozmadan böyle geçişler yapıyorum. Kesinlikle çekme yapmasın. Oyamızın şekli bozulabilir. Evet, hepsinin üzerinden böyle yuvalarla geçtim. Orta motif neden daha uzun görünüyor diye soracak olursanız bakın bir tane sayıyı arttırdım. Orta e, motif, orta motifte bir tane sayıyı arttırdım ki böyle oyamızda e, şöyle yuvarlak bir görüntü olsun, dümdüz bir görüntü olmasın diye bu şekilde yaptım. Şimdi yazmayı çevirdim. Ee, her bir yuvaya bir ya da iki tane zürafa yerleştireceğim. Aslında yuvanın içerisine kaç tane zürafa sığacağı da önemli değil. Önemli olan oyamızın düzgün durması. Şimdi böyle bir dümdüz zürafalarla geçeceğim. Evet, ben yuvaların üzerinden zürafalarla geçtim. Üstüne iki kat daha boş zürafa geçtim. Böyle bir görüntüsü oldu. Bakın. İpimi son olarak dağın son filizine sabitledim. Bir tane zürafa yapıyorum ve zürafanın üzerinden geri dönüyorum. Şöyle iki kat e, yuva geçmiş oldum. Yaptığım e, bu yuvanın içerisine tam ortasına ipimi sabitliyorum. Şimdi orijinal modelde normal sadece filiz yapılmıştı ama ben sadece filiz yapmayacağım. Şuradaki e, motifle uyumlu olması için buradaki uygulamanın aynısını buraya uygulayacağım. Bir tane e, pırpırı yaptım.
Mümkün olduğu kadar küçük yapmaya çalışıyorum. Böyle bir zarif dursun. İkinci pırpırın tepesine ipimi sabitliyorum. Burada herhangi bir işlem yapmıyorum artık ve bir tane boncuk alıyorum. Eğer boncuklarınız küçükse burada üç tane boncuk da alabilirsiniz. Ben önce bir tane alacağım. Eğer e, olursa iki tane de alabilirim. Bir bakayım. Şimdi ipimi sabitledim ve aşağı iniyorum. Tekrar bir pırpır yapıyorum. Aynı boyda. Ve e, geçiş yaparken de boncuk almak istiyorum. Şu üst kısmı biraz daha gösterişli olsun. Çok sade olmasın. Şöyle geçiş yaparken de boncuğu aldım. Evet, bugün hava bayağı bir kapalı. O yüzden tam olarak görüntüyü netleştiremiyorum. Bir tane boş zürafa yapıyorum. Ve e, bir tane daha yapıyorum. Arada bir tane boşluk bırakmış oluyorum. Tekrar yaptığım son zürafanın üzerinden bir kat geçiyorum. Ve yine yaptığım zürafanın içerisine ipimi sabitliyorum. Tekrar iki tane şöyle ufak pırpır yapıyorum. Ben şimdi iki tane boncuk alacağım. Bakalım nasıl olacak. İkinci pırpırın tepesine geliyorum. Ve şöyle iki tane boncuk alacağım. Bakalım nasıl olacak. Çok kaba durmayacaksa iki boncukla devam edeceğim. Tekrar aşağı indim. İki boncuk aldım. İki boncuğun duruşu pek hoşuma gitmedi. Ben tek boncukla devam edeceğim. Eğer kum boncuk kullanacaksanız üç tane boncuk alarak böyle şeklini daha güzel yapabilirsiniz. Benim e, kesme boncuklarım biraz büyük olduğu için bunu yapamıyorum. Sadece bir boncuk alabilirim şu anda. Bir boşluk bırakıyorum ve tekrar bir zürafa yapıyorum ve zürafanın üzerinden bir kat geçiyorum. Tekrar zürafanın ortasına ipimi sabitliyorum ve yine iki tane minik pırpır yapıyorum. Ve yine yaptığım pırpırın tepesine ipimi sabitleyerek bir tane boncuk alıyorum. Benim boncuklarım büyük olduğu için bir tane alıyorum. Sizler isterseniz iki üç tane de alabilirsiniz. Eğer daha küçük boncuk kullanacaksanız.
Boncuk alarak aşağı iniyorum. Evet, ben oyamızı bitirdim. Bitmiş hali böyle gerçekten çok çok gösterişli oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi dağ modelini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz boncuklu yapın, isterseniz farklı dağ modelleri yapabilirsiniz. Ya da sade dağ yapabilirsiniz. Dağın kutucukları on beş taneydi. Ben videonun başında söylemeyi unutmuştum. on beş kutucuktan yaptım. Sizler isterseniz on kutucuktan bile yapabilirsiniz. on iki, on üç, on dört, on beş, yirmi kutucuğa kadar da arttırabilirsiniz. İstediğiniz kadar büyük yapıp istediğiniz kadar küçük yapabilirsiniz bu modeli. Şu orta motifleri de sayılarını istediğiniz kadar arttırıp eksiltebilirsiniz. Öyle bir model. İsterseniz daha ufak yapın. Böyle minik olsun. Daha gö-, e, böyle zarif bir model olsun. İsterseniz böyle gösterişli büyük bir oya olsun. Tamamen size bağlı. E, şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Tam da bu büyüklükte böyle bir oyayı böyle bir işçilikte aşağı yukarı iki kenar iki yüz ya da iki yüz otuz liraya yapabilirsiniz. Gerçekten el oyalıyor. Sıraları fazlaydı. Orijinal modelimiz bu şekildeydi. Ben de orijinal modele bağlı kalmak istedim. Şu üst kısmını biraz değiştirdim. Böyle daha güzel olduğunu düşünüyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka güzel bir modelde tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.